Almanya'nın Stuttgart kenti Avrupa Aileler Günü ve Türk Kültür Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Festivalde Türk mutfağının en güzel lezzetlerinin yanı sıra kültürel mirasımıza ait ürünler de davetlilere sunuluyor. Kitap fuarının da yer aldığı festivalin hafta sonu konukları arasında Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mücahit Küçükyılmaz da vardı.
Bir tarafta damak çatlatan lezzetler, diğer tarafta kültürümüzü yansıtan birbirinden güzel ürünler. Fikir dünyamıza ışık tutan onlarca kitabın yer aldığı fuar alanı. Almanya'nın Stuttgart kenti yılın son günlerinde önemli bir festivale ev sahipliği yapıyor.
Gayemiz burada hem dinimizi hem kültürümüzü, Türklüğümüzü en güzel şekilde yaşatma, bu güzelliği tanıtmak. Gayemiz o. Çocuklarımıza bu nesil, nesilleri yaşatmak ve devam taşımak inşallah. Bunu da bu festivallerle devam edebileceğimizi, yaşayabileceğimizi ümit ediyorum inşallah.
Avrupa Aileler Günü ve Türk Kültür Festivali tüm coşkusuyla misafirlerini ağırlamayı sürdürüyor. Uluslararası Sivil Toplumu Destekleme ve Geliştirme Derneği ile Diyanet İşleri Türk İslam Birliği tarafından düzenlenen festivale hafta sonu yoğun ilgi vardı.
Gerçekten e, hasret kalmışız böyle organizasyonlara. Gayet çok güzel, memnunum burada olduğu için.
Festival kapsamında Tarih Unutmaz ve Yavuz Adalet'in Kılıcı kitaplarının yazarı Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mücahit Küçükyılmaz da davetlilerle buluştu.
Birlik olduğumuz zaman e, bizi hiç kimsenin e, yıkamayacağını, bizi hiç kimsenin e, engelleyemeyeceğini ve zarar veremeyeceğini tarihten çeşitli e, örneklerle anlattık. Alparslan'dan, Haçlı Seferlerinden, Selahaddin'den ve Yavuz Sultan Selim'den e, bahsettik.
bir Ocak'a kadar devam edecek festival boyunca ziyaretçiler tasavvuf musikisi konserleri dinleyebilecek. Yine T R T Çocuk Limonla Zeytin animasyon ekibi de çocuklar için etkinlikler düzenleyecek.